AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Fatih Toprak, Kahta ilçesinde çeşitli ziyaretlerde bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tatile girmesiyle birlikte milletvekilleri seçildikleri şehirlerde ziyaretlerine devam ediyor. AK Parti Adıyaman Milletvekili Muhammed Fatih Toprak bu kapsamda Kahta Kaymakamı Selami Korkut Ata, AK Parti önceki dönem ilçe başkanı Eczacı Engin Akeli hastaneyi, esnafı ziyaret etti. Milletvekili Toprak ziyaretlerine ilişkin açıklamasında Kahta Kaymakamı Selami Korkut Ata'yı ziyaret ederek ilçemiz ve köylerinde yapılan çalışmaları takip ettiğimiz ve planladığımız yatırımları istişare ettik. AK Parti önceki dönem ilçe başkanımız Eczacı Engin Akeli iş yerinde ziyaret ettik. Kahta Devlet Hastanesi çevresinde eczane, medikal ve çeşitli sağlık ürünleri sektöründe faaliyet gösteren esnafımızı ziyaret ettik. Hastalarımıza Allah'tan şifa, esnafımıza hayırlı kazançlar diliyorum. Memleket işi, gönül işidir. İlk günkü aşkla, şevkle, heyecanla milletimizin gönlüne talibiz. Kahta ilçemizde eski çarşı esnafımızla birlikteyiz dedi.